Herkese merhabalar. 2026 öngörülerimle yine sizlerle birlikteyim. Yine bir videoyla 2026'nın öngörülerine devam ediyorum. Bu hashtagle başladım 2026 öngörülerini sizlerle paylaşıyorum sürekli. Evet, şimdi paylaşacağım öngörü aslında bu iki aşamalı bir öngörüydü. İlk aşaması geçti. Şimdi ikinci aşamasında bakalım nelerle karşılaşacağız. Çünkü bu iki aşamalı 3 Ocak ve 9 Ocak kapsamında tek aşamalı değil, iki aşamalıydı. 3 Ocak'ta bir dolunay yaşadık. Onunla beraber böyle kritik bir şeylerin gelişmesini anlatan bir aslında gezegen geçişleri, transitleri, görünümleri mevcuttu. Şimdi 3 Ocak'ta ayın fırtınaların yıkımı ve bastırılmış enerjinin şiddetli bir şekilde serbest bırakılmasının gücü olan Rudra tarafından yönetilen Aridra Nakshatra'da bir dolunay yaşadık. Çok sert olduğundan bahsetmiştim. Videolarını paylaşmıştım sizlerle. Hepsini, etkilerini de paylaşmıştım. Oradan dinleyebilirsiniz. Dinleyenler de biliyorlar zaten. Evet, orada o Aridra'nın Nakshatra'nın geçişiyle birlikte dolunay gerçekleşti. Orada Ay İkizler Burcu'nda geriye doğru hareket eden Jüpiter'le aslında bir kavuşumdaydı. Tam karşısında da yine Yay Burcu'nda Güneş, Mars, Merkür ve Venüs'ten oluşan güçlü bir yay stelyumu mevcuttu arkadaşlar. Burada doğrudan karşıt konumda bulunuyorlardı. Dolunayın etkisi tam karşısında bulunuyorlardı. Merkür çözülme ve kökünden sökülme tanrıçası Niriti ile, yani Mula Nakşatra tarafından yönetilen Mula Nakshatra'da yer alıyordu. Aynı zamanda Parivartan Yoga da oluşturuyorlardı. Jüpiter'le Merkür yer değiştirdiler. Birbirlerini karşılıklı ağırlamayla. Ama tabii Jüpiter retro olduğu için çok potansiyel yansıtamıyordu. Bu dolunay duygusal ve atmosferlik bir tetikleyici görevi gördü aslında hayatlarımızda ve aşırı hava olaylarını tetikledi. Bundan da bahsetmiştim zaten. Aşırı hava olayları, çok yoğun kar yağışları gündemimize geldi. Fırtınalar geldi ve tabii ideolojik olarak da çatışmalar ve ani istikrarsızlaşacak olayları da gündemimize taşıdı. Ne oldu peki? İşte Amerika, Trump Venezuela'nın başkanını aldı, değil mi? Evet, yani orada bir darbe, yani değişik bir ismiyle aslında darbe gerçekleştirdi. Onun tabii ki altında çok farklı şeyler var ama zamanla herkes öğrenecek tabii ki bunu. Burada onlar da yaşandı. Bu dolunayla birlikte çok büyük kaos yarattı. Aslında dünya genelinde çok büyük bir kaos yarattı. Yaratmaya da devam ediyor. Şu an ben bunu 5'inde çekiyorum. 3'ünde gerçekleşti bu. Ben 5'inde çekiyorum bunu. 9'unda bu aslında tam Bu üçünde gerçekleşen durumların 9'unda netleşmesi ve sonuca gitmesi diyebiliriz belki. O alanda da etkili olacaktır. Burada tabii o çatışmalarla beraber olaylar gelişti zaten Dolunay'la birlikte. Ay Jüpiter burada yatıştırıcı değil, Aridra'da huzursuzluğu ve kitlesel tepkileri arttırıyordu zaten. Yani bundan bahsetmiştim, paylaşmıştım zaten sizlerle de. Tüm videolarımda bulabilirsiniz, YouTube'umda da bulabilirsiniz. Artırıyordu. İkinci ve daha tehlikeli bir nokta aslında şu an bizim için Jüpiter'in 25 derece, yani 25 derece İkizler Burcu'nda ulaşarak 25 derecedeki yay kümeleşmesini, yayda çok büyük bir stelyum var biliyorsunuz ki, tam bir karşıtlık oluşturduğu için 9 Ocak'ta bu kesinleşecek arkadaşlar. 9 Ocak'a, 9'u işte 10'una geliyor. 10'unu çok Türkiye için ve dünya için çok da olumlu değil diye paylaşım yapmıştım. 10 Ocak'la ilgili çok aslında ülkemiz adına çok tetiklenen bir alan diye. Şimdi de bu aslında stelyumla beraber aynı derecelerde hepsinin 9 Ocak'ta bu birbirleriyle aynı görünümde ve birbirlerine karşıt görünüm olduğu için yaptıkları için bu yapısal kırılma noktası olacak. 3 Ocak civarında başlayan kaos, dünyayı da saran kaos 9 Ocak'ta sonuçlara dönüşebilir arkadaşlar. Politika başarısızlıkları gündeme gelebilir. İnanç sistemlerinin çöküşü gündemimize gelebilir. Büyük ölçekli hasarlı ve geri dönüşü olmayan kararlar gündemimize gelebilir arkadaşlar. Bu 9 Ocak civarında tabii ona da sarkabilir. O tam kavuşum saatiyle de alakalı. Ama 9 Ocak'ta bunları görebiliriz. 9 ve 10 Ocak'ta bunlar etkisi altında kalabilir. İnanç sistemleri çok fazla ölçekli hasar ve geri dönüşü olmayan kararlar duyabiliriz aslında yüksek mevkideki kişilerden. Burada aslında şu da var. Aralığın 2025'in sonundan, yani Aralık, yani 2025 Aralık'ın sonundan itibaren sonundan Ocak ortasına kadar olan bu durum rastgele bir kaosu getirmiyor. Değil. Yani rastgele değil arkadaşlar. Bu zaten belli. Gezegenlerin geçmiş yaşamlarda ne oldukları, geçmiş kavuşumlarda ne oldukları tam gezegen geometrisi altında karmik bir düzeltme aslında aynı zamanda. Tabii bunu daha önce de belirtmiştim. Paylaşımlarım var. Oradan da bakabilirsiniz. Dolunayla ilgili gündemleri. Ocak ve Şubat aylarında büyük depremler ve seller gündemimize gelebilir. Bunu da tetikliyor aslında bu hem geçişler, hem transitler, hem o hangi nakşatrada yer aldıkları, stelyumlar, birbirlerini tetiklemesi, aynı derecede hizalanmaları, bunların hepsi gündem olarak tabii ki birçok, yani selleri, doğal afetleri çok fazla tetikleme potansiyeli vardı. Zaten Aridra'da bununla ilgiliydi ki Muğla'da da yıkım ve değişim enerjisiyle beraber tabii ki birçok gezegende oradan geçiş yaptı. Şimdi 17 Şubat'ta bir güneş tutulması yaşayacağız. O zaten başlı başına çok Diğer geçmiş yaşamda olan 1980, 1999, 1910, 2018 tarihlerini bizlere hatırlatacak. O tarihlerde neler geliştiyse tekrardan gündemimize taşıyacak. Ben kısa kısa paylaşmaya başladım zaten başlıklar olarak, yani tema olarak paylaşmaya başladım. Evet, o güneş tutulması birçok alanı tetikleyecektir. Özellikle riskli yer sarsıntıları gündemimize 2026'da riskli yer sarsıntıları gündemimize oturacak arkadaşlar. Bu çünkü çok fazla astrolojik olarak bununla ilgili çok fazla göstergeler var. Neptün-Satürn kavuşumu gerçekleşecek hemen aslında hemen güneş tutulmasının ardından 19-20 Şubat civarı sanıyorum ki tam kavuşum yapacaklar Balık burcunda, sularla ilgili tabii ki orada da yine birçok alanda bununla ilgili dergide yazım var. Neptün Satürn kavuşumuyla ilgili bu ayki Ocak ayındaki Astro Keyfi dergisinde yazım bununla da ilgili ve Jüpiter geçişiyle ilgili 2026'nın yine Neptün ve Satürn'ün sisli sularda gerçek arayışı diye başlığıyla orada da bulabilirsiniz. Astro Keyfi Ocak sayısı dergisinde o yazımı paylaştım. Neler getirecek hem kolektife hem Türkiye'ye hem bizlere, kısa kısa burçlara da değindim orada. Ev bazında değindim. Pardon. Evet, ev bazında hangi evinizdeyse sizin. Balık burcu sizin hangi evinize denk geliyorsa o evi okuyabilirsiniz sizin haritalarınızda, natal haritalarınızda. Evet, bu 9 Ocağı bekleyelim bakalım. 9 Ocak'ta çok da aslında bizim ülkemiz adına da sıkıntılı süreçler söz konusu. Depremler, seller ve tekrardan bir hava koşulları ile ilgili hava durumları paylaşıyor biliyorsunuz ki. Tekrardan 10 Ocak'ta yeni bir dalganın geldiğinden bahsediyorlar. Bakın zaten 9-10 Ocak'ta da yine çok aşırı büyük depremler ve sellerle ilgili gündemler getirme potansiyeli vardır. 9 Ocak, 10 Ocak burada tedbirli ve temkinli olalım. Bu sadece bizim ülkemiz için geçerli. Global anlamda da tabii ki Türkiye'nin veya dünyanın her yerinde gelişebilir arkadaşlar. Ama tabii riskli global olduğu için bizim ülkemizi de kapsıyor. Tetik altında. Bunu da belirteyim. Çok sıkıntılı süreçler gelebilir. Bu anlamda hem güneş tutulmaları hem çok iki ağır geçişli gezegenin kavuşumu, yine tabii ki birçok stelyum gelişiyor. Plüton'la kavuşuma gidecekler. Şimdi Oğlak Burcu'nda Vedik astrolojiye göre şimdi Yay Burcu'ndan birçoğu Oğlak Burcu'na geçmeye başlayacak. Plüton'la kavuşumlar yapacaklar orada. Birçok alanı tetiklenecek. Plüton zaten biliyorsunuz ki yeraltıyla ilgili, yeraltı hareketleriyle, işte yeraltı dünyasıyla ve Plüton yıkarak yenileme alanında olayları tetikleyen gezegen aslında. O biraz da tehlike saçıyor, ne kadar da olmasa. Tabii ayrıntılı bir şekilde yine bunları paylaşıyor olacağım. Hem tutulmaları serisini paylaşacağım sizlerle.
Sadece şu an bu yakın olduğu için evet 9 Ocak'ta 3 Ocak'ın yaşanan dolunayın devamı 9-10 Ocak'ta görebiliriz. Temkinli ve dikkatli olalım lütfen. Evet, beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. 2026 öngörülerimle devam edeceğim. Sizler de takipte kalın lütfen. İnşallah kolaylıkla olsun herkes için. Tabii ki geçirmemiz gerekeni, yaşamamız gerekeni yaşıyoruz. Kader planında ne varsa onu yaşıyoruz arkadaşlar. Sadece farkındalıklı olmak ve farkındalıklı insanlar yaratmak niyetimiz. O yüzden bunları paylaşıyoruz ve tabii bunları kendi kafamızdan da paylaşmıyoruz. Zamanında bu kavuşumlarda neler gelişmiş, neler olmuş, bunların hepsini araştırarak, bilerek ve gezegenlerin geçişlerini, transitlerini, derecelerinde hangi nakşatradan geçerken neleri geliştiriyorlar, birbirleriyle kavuştuklarında neler oluyor. Evet, 10 dakikada olduğu için <laughs> tekrardan devam ediyorum kaldığım yerden. Evet, tabii hangi burçta kavuştukları da çok önemli ve geçmiş tarihlere baktığımızda ve oradan da analiz yaptığımızda hangi temalar gündemimize gelebilir, neleri tetikler, bunları oralardan bulabiliyoruz. Kendi kafamıza göre paylaşmıyoruz arkadaşlar. Astroloji zaten tarih tekerrürden ibaret diye bir söz vardır. Astroloji bununla da bağlantılıdır. Geçmiş durumlarla ilgili gündemlerde getiriyor. Şimdi bu aslında güneş tutulması, 17 Şubat'taki güneş tutulması aynı zamanda tabii ki 1980, 1999 ve 2018'i tetikleyecek bir güneş tutulması geliyor arkadaşlar. Bu tarihlerde baktığımızda tabii bunu ayrıntılı paylaşacağım sizlerle ama bu tarihlere baktığımızda 1980'de darbe biliyorsunuz ki var. 12 Eylül darbesi sanıyorum. 12 Eylül tarihi yanlış hatırlamıyorsam. Evet, darbe benim de doğduğum yıl 1980. Darbe olmuş. 1999'da aslında Abdullah Öcalan'ın yakalanması gündemi. Orada ve tabii ki bu tarz işte Kürt-Türk ayrımcılığıyla ilgili bütün dünyanın tepkisel ve sonrasında yaşananlar, onun yakalanarak Türkiye'ye, ülkemize getirilmesi ve tekrardan bu konuyla ilgili gündemler yaşamak. 1999 hatta hemen güneş tutulmasının bir gün öncesinde gerçekleşmiş bu olay arkadaşlar. 15 Şubat sanıyorum güneş tutulması, 16 Şubat pardon güneş tutulması 15 Şubat'ta yakalanmış sanıyorum ki. Tabii notlarımda var, daha ayrıntılı paylaşacağım bunları ve yine gündemimizde Abdullah Öcalan var biliyorsunuz ki bu gündeme başladı. Tabii yine neler getirecek bakalım bu tutulma. Tutulmanın etkileri tabii ki 6 ayla 1,5 yıl değişiyor ve bakın yıllar sonra bile tutulma tetiklendiği alanlarda tekrardan gündemimize gelebiliyor. Ama en yoğun 6 ay etkisi, 6 ayla 1,5 yıl tetik aldığı alanlarda bu temalarıyla gündemimize geliyor aslında. Ve yine 99'da Büyük Marmara depremi değil mi? Onu da Gölcük, işte Kocaeli merkez üslü bir Marmara depremi. Ben de o dönemde Marmara'daydım. Ben de o Tekirdağ'da yaşıyordum ve ben de hissettim tabii ki o büyük depremi.
Yine deprem tetikleme potansiyelleri de mevcut tutulmanın ve çok çok etkili. 2018'de de yine gündemlere bakmak gerekirse neleri tetikliyor? Özellikle ve özellikle daha çok teması yapılar ve yanlış yapılar, eksik yapılar, çürük yapılar asla kalmayacak arkadaşlar. Hepsi çökecek. Neyse kurumlar, yapılar, gündemler, kişilerin güvenlikle ilgili çok fazla endişeleri, kolektifin çok fazla korkuları olma potansiyeli var. Bu güneş tutulmasıyla beraber yine 99 depreminden sonra olduğu gibi yapılarda çok fazla sorgulanmalar ve eğer ki o dönemi o dönemden bu döneme bir şeyleri gereğini yapmadıysalar yetkili kişiler şimdi artık onların hesap günü diyebiliriz. Bu döngüler aslında 8-18, 9-18 yıllar arasında değişebiliyor. Aralarında tam o alanlarda yine potansiyeller, döngüler kapanıyor, yenileri açılıyor. Bu dönemde neler yapıldıysa, gereği yapıldıysa, hakkı verildiyse evet çok güzel destekler de gelecektir. Ama yine hala aynı şekilde devam edildiyse, gereği yapılmadıysa sistem cezalandıracak arkadaşlar. Böyle de bir sürece giriyoruz. Ayrıntılarını paylaşıyor olacağım. Sizler de takipte kalın. Şimdi önümüzde tabii ki 9 Ocak var. 9 Ocak'ı bekleyelim bakalım neler getirecek, güzellikler getirsin öncelikle temenni ediyorum ki farkındalıklı olmanız için tekrar ediyorum, paylaşıyoruz biz bunları. Korkutmak ya da endişeye sevk etmek değil. Çünkü bu alanda çalıştığımız için gördüğümüz ve olabilecek tehlikeler karşısında toplumu ve bütünü aslında uyarmak bizim de hakkımız. Bu yüzden paylaşımları yapıyoruz. Bakalım hep beraber tabii ki bu bir astrolojik tahmin ve öngörüdür. Yine altını çizerek belirtiyorum. Birlikte yaşayalım, görelim bakalım neler olacak 9 Ocak'la birlikte 3 Ocak'ın tetiklenmesiyle bakalım 9 Ocak'ta gündemde neler olacak. Kendinize çok iyi bakın. 2026 öngörülerim devam edecek. Takipte kalın.